Kerkük'te TÜRKMENELİ Partisi'nin danışma kurulu üyeleri partinin binasında geniş çapta toplantı düzenledi. Toplantıya Kerkük'teki Türkmen şahsiyetler katıldı. Kerkük'te Türkmenleri ilgilendiren konular, ülkedeki son siyasi gelişmeler ve yeni hükümette Türkmenlerin yer almasıyla ilgili konular toplantının gündeminde yer aldı. Toplantının detayı hakkında ise TÜRKMENELİ Partisi Müsteşarı Mahmut İzzet şöyle bilgi verdi.
Bu toplantıda gelecekte de Türkmen'in müstakbeli Irak'ta hara gelir, onu da ele almak istedim. Gelen insanlar pazardan gelip akademisyondu, doktordu, mühendisti, pazar adamıydı. Bunların Türkmeneli istiri fikrini alsın, bu fikri toparlasın, sonradan büyük bir konferans yapsın bunun üzerine. Nasıl insanlar için fıras emel bulabilir, nasıl insanları toparlarız bir toplum altına, bir huzur altına. Çünkü Irak'ta bir günde ne huzur var, ne emniyet var. Biz edebildik Kerkük'te, Türkmeneli coğrafyasında huzur, istikrar yapabiliriz. Çocuklarımızı fıras amel bulmak için yapabilir bazı şeyler.